Herkese merhaba. Ee, böyle e, güneşli Mersin gününde arkamızı e, güneş alarak bir video çekmek istedik. E, aslında dün çok fazla soru geldi, hani neyle ilgili konuşalım gibisinden. Genelde e, güneş kremleriyle alakalı çok fazla soru geldi ama onunla ilgili bir post paylaşmak istedim. Hani güneş kreminden önce özellikle bu e, sıcak günlerde e, banyo ile ilgili konuşmak istedim. Özellikle yeni doğanın banyosu ile alakalı. Çünkü yeni doğanın banyosu hep her annenin veya anne adayının e, hocam işte ben çocuğumu her gün banyo yaptıracağım, sürekli banyo yaptırmam lazım, çocuğum suda büyür dedikten sonra hocam biz bu çocuğu nasıl banyo yaptıracağız, çok korkuyoruzlara dönüyor. E, yeni doğan banyo yaptırması aslında böyle birazcık e, anneleri gerici bir süreç ama e, yaptırdıktan sonra da o uyumu yakaladıktan sonra da oldukça keyifli. Burada önemli olan birkaç tane trik ayrıntı var e, anneler babalar. E, şimdi şöyle bir kere ilk yirmi dört saatte ben çok fazla banyo yaptırılmasını önermiyorum. Çünkü o doğduktan sonra ilk yirmi dört saatte hem bebekler e, o vücut ısılarını tam olarak koruyamıyorlar. Hem de e, vücut pH'sı ve vücut e, florası daha tam oluşmadığı için ilk yirmi dört saatte önermiyorum ama yirmi dört saatten sonra banyo yaptırılabilir. Bununla ilgili eski bir bilgi var. Genelde bana polikliniklerde hep bu sorulur. Hocam göbeği düşmeden banyo yaptırılabilir mi diye. Evet, eğer göbeği kuru tutmak sözünü veriyorsanız ve eğer çocuğu böyle üşütmeme <laughs> sözünü veriyorsanız e, bir günlükten sonra, yani yirmi dört saatten sonra banyo yaptırılabilir. Ancak e, göbeği düşmeden yapılan ilk banyoyu e, sabun veya herhangi bir e, şampuan kullanmadan, yani direkt duru suyla yapılmasını öneriyorum. Gene ikinci sorulan bir şey, özellikle biraz daha tedirgin annelerimin sorduğu bir soru var. Hocam işte e, damacana suyla mı yıkayalım, nasıl yıkayalım? Hocam işte e, arıtma suyla mı yıkayalım gibisinden. Bunların hiçbirine gerek yok. Normal şebeke ve çeşme suyuyla çocuğunuzu yıkayabilirsiniz. Yani çocuk böyle bu kadar bir fanusta büyütmek, yani bu kadar e, her şeyden uzakta büyütmek de ilerleyen dönemde daha ciddi sorunlar çıkarabiliyor. Eğer hani yaşadığınız bölgede ciddi bir e, su kirliliği yoksa normal çeşme suyuyla yıkayabilirsiniz. Burada özel önemli olan şu, e, ilk altı ayda zaten küvet kullanılmasını öneriyorum. Bildiğiniz gibi normal piyasada birçok marka var zaten. Hangisi size uygunsa normal bebek yıkama küvetlerini kullanmanızı öneriyorum. Üstlerine normal bebek için can yakmayan dar aralıklı fileler gene kullanabilirsiniz. Öncelikle suyu Ee, birazcık e, küvetin içinde suyu biriktirmenizi istiyorum. Tabi bu sırada çocuğu soymayın. Önce su orada biraz biriksin. otuz altı otuz yedi derece olması yeterli. Ancak herkesin elinde tabii ki termometre yok. Klasik mantık, size yakınlarını söylerler zaten. E, dirsek suya girdiğinde yakmayacak şekilde olması yeterli. Ya yeni doğan tek başına banyo yaptırılabilir ama imkanı olanların genelde ilk banyoyu veya ilk birkaç banyoyu yanlarında herhangi biriyle yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Banyo yapmadan önce mutlaka e, tüm kıyafetlerini, havlusunu mutlaka hazırda tutun. Herhangi bir açık pencere, herhangi bir açık kapı olmasın. Çünkü normalde yirmi üç yirmi dört derece oda ısısı çocuğumuz için yeterliyken banyo yaptıktan sonra o kuruma döneminde ilk on beş yirmi dakika yirmi yedi yirmi sekiz derece olmasını tercih ediyorum.
Ee, ilk başta suyu ısıttıktan sonra e, bebeğinizi ısındıktan sonra soyun ve ilk başta e, kollarından ve bacaklarından tutun. Önce ayaklarının girmesini tavsiye ediyorum. E, çünkü direkt çocuğu batırdığınızda çok korkabilir. O moro refleksi dediğimiz irkilme refleksini ani verebilir. Huzursuzluk ve ağlama hata olabilir. Dolayısıyla banyo sizin için keyiften zehire dönüşebilir. Dolayısıyla ilk başta ayaklarını e, soktuktan sonra ondan sonra yavaş yavaş tüm vücudunu e, direkt küvetin içine sokabilirsiniz. E, bu sırada ikinci bir kişi veya boşta olan elinizle, tabii ki çocuğun diğer elinizle boynunu tutup yüzün ve ağzın suya girmediğinden emin olduktan sonra yavaş yavaş e, gene aynı ılık suyu çocuğunuzun karnına doğru, çocuğunuzun göğsüne doğru e, yapabilirsiniz. Yavaş yavaş ıslatabilirsiniz. E, ilk başlarda önermiyordum. E, ilk bir iki banyoda e, sabun veya e, bebek şampuanı önermiyordum. Ancak daha sonralarda böyle organik bir bebek şampuanı, P H'sı beş ila altı buçuk arasında olması yeterlidir. Hani içinde çok fazla kimyasal madde bulunmayan bir bebek şampuanıyla ve bebek e, yıkama solüsyonuyla yıkamanız yeterli olur. E, ilk başta e, elleri ve ayakları, daha sonra vücudu, en son arkayı ve en sonunda da e, saçları e, şampuanla yıkayacak şekilde yıkadıktan sonra direkt havluya koyup bebeğinizi sıcak ortama alabilirsiniz. Yani bir yıkamanın ortalama süresi beş dakikadır. Yani beş dakikadan daha uzun bir yıkama bazen böyle o çocuk vücut ısısını koruyamayabiliyor. Ama daha az bir yıkamaya da gerek yok. Sonuçta bu yıkama çok güzel bir eylemdir. Çocuğunuz da ilk başlarda ağlayabilir ama daha sonrasında genelde keyif alacaklardır. Yıkamayı böyle çocuğunuz aranızdaki bir ritüeli ve bir oyuna çevirmeniz sizin açınızdan oldukça avantajlı olur. Çünkü ben genelde yıkamayı e, akşam uykusundan önce öneriyorum ve bunu bir uyku rutinine girmesini öneriyorum. Bu sayede çocuğumuz uyku, e, banyo yapınca daha sonra uyumaya geçeceğini anlayacak ve uyku eğitiminde de oldukça yararlı oluyor gerçekten. E, sıcak yaz günlerinde günlük, hatta çok sıcak yaz günlerinde özellikle benim gibi Mersin'de yaşıyorsanız veya Mersin gibi bir yerde yaşıyorsanız günde iki defa bile duş aldırılabilir ama onun dışında gün aşırı duş aldırmanız yeterli. Duş aldırdıktan sonra, kuruladıktan sonra tam böyle vücuttaki e, o tam kurumadan bir vücut losyonuyla, yani organik bir bebek yağıyla, bebek losyonuyla masaj yapabilirsiniz, bakım yapabilirsiniz. Hem bebeğiniz çok keyif alacaktır hem de cildi çok daha bundan yarar görecektir. E, gene sorulan sorulardan bir tanesi, hocam açken mi tokken mi yıkayalım? Şimdi tokken yıkanmayı çok fazla önermiyorum. Çok ciddi açken de yıkanmayı önermiyorum. Dediğiniz gibi banyoyu kendinize zehir edersiniz. Onun yerine böyle açlıkla tokluk arası, yani son emzirmeden mesela bir göğüsü verdiniz, ondan böyle bir yirmi yirmi beş dakika sonra yıkarsınız. Yıkadıktan sonra ikinci göğsü de emzirip uykuya dalarsanız çok rahat ettiğinizi göreceksiniz. Ee, yıkama çok keyiflidir. Lütfen böyle kendinize çok büyük bir e, hengameye dönüştürmeyin. Bebeğinizle keyif almaya bakın. Eğer gene sorularınız olursa, hocam e, işte şöyle bir ürün var, hocam işte bunu yapalım mı, bunu edelim mi gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.